20 yıl önce George Bush, ABD'yi Irak'ta bir savaşa sürüklediğinde dünyanın jeopolitik konumunu onarılamaz bir biçimde değiştirdi. Kitle imha silahları ve savaş haberleri derken haber döngüsünün içerisinde insanları ekrana kilitleyen başka bir yüz daha vardı. Güzel yüzlü, beyaz tenli 26 yaşındaki Laci Peterson. Laci Peterson, 2002'nin Noel arifesinde Connor adını verdiği oğluna 8 aylık hamileyken kayboldu. Laci'nin eşi Scott Peterson, onun metresi ve bir grup ünlü avukat yıllarca magazin dergilerinde yer aldı. Laci Peterson'ın canlı görüldüğü son tarih 24 Aralık 2002 idi. Çift o gün Modesto, Kaliforniya'daki evlerinde gayet normal bir sabaha uyandı. Önce beraber kahvaltı yaptılar. Daha sonra televizyon seyrettiler. Biraz sonra Scott balığa gitmek için evi terk etti. Laci ise saatler sonra köpeğini gezdirmek için evden ayrıldı. Laci evi terk ettikten dakikalar sonra çiftin bir komşusu bu köpeği tasmalı bir halde evin yakınlarında gezinirken gördü. Yanında Laci yoktu. Dakikalar sonra köpeği bir başka komşusu daha gördü. Köpek kendi kendine yakalamacı oynuyordu. Laci ise hala etrafta yoktu. Kadın köpeği aldı ve Peterson ailesinin bahçesine bıraktı. Scott Peterson o gün Berkeley Marina'ya gitti ve gerçekten de balık tuttu. Laci, Scott'a önce yemek programı seyredeceğini, sonra yerleri paspaslayacağını, ardından kurabiye pişirip köpeği gezdirmek için dışarıya çıkacağını söylemişti. Dediklerinin hepsini yaptı mı? Bu bir muamma. Ancak köpeğiyle beraber evden ayrıldı ve sonra yok olduğu düşünülüyor. Scott eve döndüğünde Laci'yi evde bulamadı. Kıyafetleri ıslak olduğu için önce bir duş aldı, ardından da kıyafetlerini yıkadı. Bu anlarda ters bir durum olduğunu düşünmüyordu. Ancak saatler sonra Laci'den hala bir haber gelmeyince endişelenmeye başladı. Saat 17 civarında önce kayınvalidesini aradı ve Laci'nin nerede olduğunu sordu. Kimse onun nerede olduğunu bilmiyordu. Bu aramadan yarım saat sonra Laci'nin üvey babası polisleri aradı ve kızlarının kaybolduğunu bildirdi. Laci'nin anahtarları, cüzdanı ve güneş gözlükleri evindeki bir dolapta çantasının içerisindeydi. Arabası bagajında park halindeydi. O gün arabasının kapısını hiç açmadı. Yemek masası aile yemeği için özenle dizilmişti.
Bir dedektif mutfak tezgahında savunma avukatlarının numaralarının yazılı olduğu bir telefon rehberi buldu. Scott polislere e-posta göndermek ve marinaya getirdiği teknesini almak için yakındaki deposuna gittiğini anlattı. Zaman damgalı e-postalar ve marinadan alınan makbuzlar anlattıklarını doğruluyordu. Yalnızca 90 dakika balık tuttu ve eve geri döndü. Saat 14'te Leslie'ye mesaj attı ve şunları yazdı. Güzelim, saat 2 oldu. Marinadan ayrılıyorum. Burası evinden 140 kilometre uzaktaydı. Döndüğünde Leslie'yi evde göremeyince annesine gittiğini varsaydı. O yüzden de aksi bir durumdan şüphelenmedi. Scott bir şüpheli olarak polislerin radarındaydı. Çoğu şiddet mağduru tanıdığı insanlar tarafından mağduriyet yaşıyordu. Eğer böyle bir durum söz konusuysa başka bir şüpheli aramaya gerek yoktu. Scott ilk gün polisler tarafından sorgulandığında yalan makinesi testine girmeyi reddetti. Daha sonra ekiplerin izlenimine göre oldukça sakindi. Bu tip durumlarda kayıp insanların yakınları polislere çok fazla soru sorardı. Scott ise bu konuda biraz kaygısız görünüyordu. O gün balığa gittiğinde ne tür bir yem kullandığı, balıkta tam olarak ne yaptığı sorulduğunda Scott bunları tam olarak hatırlayamadığını söyledi. Scott birçok dostuna ve ailesine 24 Aralık'ta golf oynayacağını söylemesine rağmen balık tutmaya gitti. Planı birdenbire neden değişti? Onu golf oynamaktan alıkoyan bilmediğimiz bir şey mi vardı? Laci, mandıra çiftliği işleten bir ailede büyüdü. Küçük yaştan itibaren burada çalıştı ve ailesine yardım etti. Scott da bir arkadaşı vasıtasıyla tanıştı. Laci, Scott'ı gördüğünde annesine evleneceğim adamı buldum dedi. İlk buluşmalarında tekneyle denize açıldılar. Çift 1997'de dünya evine girdi. Scott bir bar işletiyor, Laci ise yarı zamanlı öğretmenlik yapıyordu. Çift görünürde iyi anlaşıyordu. Aralarında herhangi bir problem yoktu. Kaybolmasından bir gün önce Laci ve Scott, Lacey'nin üvey kız kardeşinin kuaförüne gittiler. Lacey'nin kız kardeşi Amy her ay olduğu gibi Scott'ın saçlarını kesti. Amy büyük babasına Noel hediyesi olarak meyve sepeti almıştı. Scott yarın golf oynayacağını, golf sahasının sipariş verdiği dükkana çok yakın olduğunu ve meyve sepetini almaya kendisinin gidebileceğini söyledi. Scott ayrıca diğer insanlara da Noel arifesinde golf oynayacağını söyledi. Lacey'nin annesi Sharon o akşam saat 8 civarında Lacey'i aradı. Eşi Scott dışında kaybolmadan önce onunla konuşan son iki insan annesi Sharon ve üvey kardeşi Amy'ydi.
Modesto polisi ve itfaiye ekipleri kaybolmasından bir gün sonra helikopterler, atlı ve bisikletli polisler, köpekler ve deniz araçlarıyla Laci'yi aradı. 30 memur saatlerce onu aradı. Sevdikleri ve gönüllü isimler el ilanları bastırdı ve çevreye dağıttı. İkinci günde Laci'yi arayanların sayısı 900'e kadar yükseldi. Sonunda hikaye ülke çapında medyanın ilgisini çekti. Önce 25 bin dolarlık bir ödül teklif edildi. Sonra bu sayı 250 bine, en sonunda 500 bin dolara çıkartıldı. Laci için bir internet sitesi bile kuruldu. Ailesi, dostları ve gönüllü insanlar gelişmeleri aktarmak ve bilgileri değerlendirmek için bir otelin içerisinde komuta merkezi kurdu. O günlerde Laci'yi arayanların sayısı 1500'dü. Laci eğer evi terk etmiş olsaydı muhakkak bu durumu ailesiyle görüşürdü. 2 yıl sonra basına demeç veren bir dedektif Scott hakkında şunları söyleyecekti. Onun en büyük endişesi Laci değildi. Dışarıdaki aracına birilerinin çarpmasından ya da benim deposuna gidip teknesinin fotoğrafını çekmemden, makbuzları istememden daha çok çekiniyordu. Scott saklayacak bir şey olmayan bir adama benzemiyordu. Günler sonra polisler Scott'ın bu garip hallerini basına anlattıklarında ulusal haber ağları evinin çevresine kamp kurmaya başladı. Scott evine her girdiğinde ya da çıktığında her seferde muhabirler üzerine çullanıyorlardı. Minibüsler ve ışıklar komşuları çileden çıkardı. O anlarda Laci'nin annesi, üvey babası ve erkek kardeşi gözyaşlarıyla medyaya röportaj verdi. Ailesi kızların eşi Scott'ı savundu, onun masum olduğuna inandıklarını açıkladı. Bir hafta sonra kasaba halkı farkındalık yaratmak için Laci adına bir halk nöbeti düzenledi. Scott bu nöbete katıldı ancak konuşma yapmayı reddetti. İlk fotoğrafta yeğeninin yanındaydı. Kocaman bir gülümsemeyle mum yakmak için eğildi. İkinci fotoğrafta bazı insanlarla beraber ayakta sohbet ediyordu ve yine gülüyordu. Her halükarda eşi ve doğmamış çocuğu kayıp olan birisinin bir nöbet esnasında gülüyor olması halkın tepkisini çekti. Scott ise bu tepkilere karşı şu açıklamayı yaptı. 8 aylık hamile eşi kaybolanların nasıl davranacağını anlatan rehber bir kitap yok. Davranışlarımla beni yargılamayın. Bir fotoğraf karesi neler yaşadığımı anlatamaz. Ancak nöbet esnasında tuhaf bir şey daha yaptı. Telefonunu eline aldı ve metresini aradı. Adı Amber Fry'dı. Scott'la Kasım 2002'de tanıştılar ve günler sonra romantik bir ilişkiye yelken açtılar. Scott, Amber'a karısının öldüğünü, bu Noel'in onsuz geçireceği ilk Noel olacağını söyledi. Bu, önceden planlanmış bir cinayetin itirafı mıydı? Yoksa basit bir tesadüf mü?
Laci'nin kaybolmasından bir hafta sonra Amber basından olayı öğrendi. Scott'ın fotoğrafı tam karşısındaydı. O an kandırıldığını anladı ve hemen polisleri aradı. Amber, romantik randevularının her ayrıntısını Scott'ın ne giydiğine kadar hatırlıyordu. Ekipler onunla bir işbirliği yaptılar ve Scott'la görüştüğü her anı kaydetmesini istediler. Scott farkında olmadan polislerin eline düştü. Toplamda 29 saatlik bir telefon görüşmesi kaydedildi. Amber anlaşmayı kabul ettikten yalnızca bir gün sonra Scott ilginç bir yalan söyledi. O anlarda eşi Laci için düzenlenen bir nöbetteyken metresi Amber'a yeni yıl için Paris'te olduğunu anlattı. Ne Scott'ın ailesi, ne Laci'nin ailesi, ne de Scott'ın telefon görüşmelerinin kayıt altına alındığından haberleri yoktu. Günler sonra polisler bir derginin Scott ve Amber'ın fotoğraflarına eriştiğini ve bunu yayınlamayı planladığını öğrendi. Eğer fotoğraflar yayınlanırsa her şey ortaya çıkacak ve polisin planı suya düşecekti. Ancak buna gerek kalmadan Amber her şeyi kendisi açıkladı. Bir basın toplantısı düzenledi ve Scott Peterson'ın kendisine söylediği yalanları kamuoyuna açıkladı. Laci'nin ailesinin yaşadığı acı için çok üzgünüm ve ben de onun sağ salim dönmesi için dua ediyorum. Bu andan sonra Laci'nin ailesi ve onu arayan gönüllü ordusu Scott'a sırt çevirdi. Scott ise üzerindeki baskıyı azaltmayı düşünüyordu. Basını evine çağırdı ve onlara bazı açıklamalar yaptı. Ancak kendisini aklamak maksadıyla giriştiği bu eylem her şeyi daha da kötü yaptı. Ekiplerin evine geldiği ilk gün, yani Laci'nin kaybolduğu gün polislere Amber'la olan ilişkisini anlattığını söyledi. Ancak bu bir yalandı. Polislere evliliklerinin gayet iyi gittiğini söylemişti. Scott, Amber'la olan ilişkisini Laci'nin de bildiğini ve bunun bir sorun olmadığını anlattı. En kötüsü de Laci'den bahsederken sürekli geçmiş zaman kullanıyordu. Sanki ölmüş birisinden bahsediyor gibiydi. 2003'ün ilk haftasında sonar ekipmanı kullanan dalgıçlar Scott Peterson'ın balık tutmaya gittiği marinada arama yaptılar. Burası polislerin şüphelendiği tek yerdi. Ancak herhangi bir ceset keşfedilmedi. Bu aramadan 4 ay sonra o bölgede yaşayan ve köpeklerini gezdirmeye çıkan bir çift, biri yetişkin bir kadın gövdesine, diğeri de bir bebeğe benzeyen çürümüş bedenlerin kıyıya vurduğunu gördüler. Bedenler aslında iyi korunmuştu. Kadının birçok uzvu eksikti. 2 gün içerisinde DNA testleri yapıldı ve onların anne Laci ve bebeği Connor olduğu açıklandı. Fetüsün boynunda 1,5 ilmek naylon bant, vücudunda ise önemli bir kesik vardı. Kesin ölüm tarihi ve nedeni hiçbir zaman belirlenemedi. Rahim ağzı sağlamdı. İki kaburgası çatlamıştı.
Doktor bunun ölümden önce mi yoksa sonra mı olduğunu belirleyemedi. Fetüsün uteroda öldüğü sonucuna varıldı. Çürüyen beden dışarıya atıldı. Canlı doğup doğmadığı bilinmiyordu. O yılın Ağustos ayında Laci ve Connor Burwood mezarlığına gömüldü. Scott Peterson son kırdığı pottan sonra evini terk etmiş ve San Diego'ya ailesinin yanına gitmişti. 18 Nisan 2003'te bir golf sahasında tutuklandı. Babası ve erkek kardeşiyle golf oynamak için anlaştıklarını iddia etti. Üzerinde 10.000 dolardan fazla nakit, çoğu hayatta kalma kiti olan kamp malzemeleri, biraderinin kimliği, kıyafetleri ve 4 tane cep telefonu vardı. Scott'ın planı belliydi. San Diego, Meksika sınırına yakın olduğundan burayı tercih etti. Ayrıca görünüşünü de değiştirmişti. Saçlarını sarıya boyamış ve sakal bırakmıştı. Kafasında kurduğu senaryo o kadar netti ki ekiplere yalnızca onu tutuklamak ve adalete teslim etmek kalıyordu. Scott'ın çok sayıda evlilik dışı ilişkisi vardı. Bunlardan birini Laci'nin de bildiğini iddia etti. 3 gün sonra mahkemeye çıkarıldı ve 2 cinayetle suçlandı. Kaliforniya yasalarına göre 8 haftalık herhangi bir fetüs bir kurban kabul ediliyordu. Laci'nin ailesi idam cezası talep etti. Bölge savcısı da aynı fikirdeydi. Scott ise masum olduğunu iddia ediyordu. Duruşması 1 Haziran 2004'te başladı. 5 ay sonra eşinin ölümü sebebiyle birinci derece cinayet, oğlu Connor'ın ölümü sebebiyle ikinci derece cinayetten hüküm giydi. Yargıç Alfred Scott'ı ölüme mahkum ettiğinde onu acımasız, umursamaz, kalpsiz ve duygusuz olarak nitelendirdi. Karar açıklandığında dışarıdaki kalabalık sevinç çığlıkları attı. 7 nolu jüri üyesi mahkumiyetinden 4 ay sonra bir basın toplantısı esnasında Scott'ı pislik olarak tanımladı. Scott için yeni evin San Quentin cezaevi dedi. Scott kolaylıkla yalan söyleyebilen ve güvenilirliği olmayan bir adam portresi çizdi. Mahkemede telefon kayıtları dinlenirken kendi yalanlarını bir kez daha duydu. Savcı Distaso kapanış konuşmasında şunları söyledi. O gün neler yaşandığı oldukça net. Sanık Laci Peterson'ı ya gece ya da sabah saatlerinde giyindiği bir esnada boğdu. Ne zaman yaptığını söyleyemem. Gece yaptı diyemem. Sabah yaptı diyemem. Kanıtlayamayacağım bir şey için sizi ikna etmeye çalışmayacağım. Bunu size kanıtlamak zorunda değilim. Yalnızca onun yaptığını kanıtlamam gerekiyor. Mart 2019'da Kaliforniya valisi Gavin Newsom, Scott da dahil olmak üzere idam cezası alan 737 mahkum için bir moratoryum ilan etti. Gavin, vali olarak görev yaptığı dönemde infazları hep erteledi.
2020'de Scott'ın mahkumiyeti onandı. Ancak ölüm cezası bozuldu. Jürideki bazı isimler ölüm cezasına karşı çıkmışlardı. İlk günlerde ceza aşamasının yeniden değerlendirileceğini belirtmişler ancak bunu yapmamışlardı. Scott 2021'de şartlı tahliye hakkı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Şu an San Quentin cezaevinde cezasını çekmeye devam ediyor.